Merhabalar. Bugün enflasyon düzeltmesinin bazı mükellefler için geçici vergi dönemlerinde uygulanmamasına yönelik olarak otuz bir Ağustos'ta yayınlanan tebliğ üzerinden açıklamalar yapacağız. Zaten muhasebe meslek camiasında bulunanlar uzun süredir bu işle ilgili epey bir sıkıntı içindeydiler ve konunun detaylarını biliyorlar, gelişmeleri de biliyorlar. Biz bu videoda biraz daha bu şirket ortakları, yöneticileri veya işletme sahiplerinin bu konuyla ilgili işte bildiklerini ilave olarak ne oldu, ne talep edildi, ne değişti, onu aslında biraz onlara özet olarak anlatmak açısından çekmeye karar verdik. Şimdi şöyle, bu vergi mükelleflerinin enflasyon düzeltmelerini iki bin yirmi üç sonunda şirketler, işte bilanço esasına tabi olan gelir vergisi mükellefleri gibi epey geniş bir yelpazedeki vergi mükelleflerinin yapma zorunluluğu getirildi. Ve bununla ilgili de iki bin yirmi sonunda yoğun çabalarla iki bin yirmi sonuna ait bilançolarda, sadece bilançolarda bir takım değerlemeler yapıldı ve bu değerlemeler farkları, bazı hesaplara ilişkin değerlemeler yapıldı. Değerleme farkları da şirketin bilançosunu öz kaynaklarının altında işte öz kaynakları arttırıcı ya da azaltıcı bir etki yaratacak şekilde geçmiş yıl karları veya zararları hesabında şirketin durumuna göre gösterildi ve bu şekilde beyan edildi. iki bin yirmi üç sonunda yapılan enflasyon düzeltmesinin e, mükellefin vergi hesaplaması herhangi bir etkisi olmadı. Yani bir nevi bu hesaplamanın farkları gelir tablosunda yer almadığı için verginin hesabında herhangi bir değişiklik yapmadı. Ama bilançoda e, parasal olmayan kıymet diye adlandırılan işte örneğin stoklar, demirbaşlar, e, tesis makine cihazlar, taşıtlar, arsa araziler, maddi olmayan işte duran varlıklar dediğimiz yazılımlar vesaire gibi birçok varlıkta öz kaynaklar altındaki sermaye, yasal yedekler, e, özel fonlardan bazıları e, gibi hesapları da e, değiştirdi. E, ve hem aktif tarafında hem pasif tarafında artışlara sebep oldu. İşte bu e, geçici vergi dönemlerinde de iki bin yirmi dört yılının iki bin yirmi üçten en büyük farkı çıkacak olan bu farkların ya vergiye tabi olması ya da zarar da çıkıyorsa vergi matrahını azaltıcı etkisi e, oldu. Bununla ilgili özellikle meslek birlikleri, meslektaşlar e, bunun çok büyük sakıncalar, sakıncalar doğuracağını ve e, öngörülemez bir şekilde belki çok yüksek vergi çıkacak olan firmalara vergiyi azaltıcı ya da ortadan kaldırıcı, hatta alacak duruma geçecek gibi bir takım etkileri olacağını, e, bazı mükelleflerde de Vergi tekniği ve muhasebe tekniğine aykırı olarak e, ilave vergiler e, çıkardığını, dolayısıyla bu şekilde uygulanmasının dönem içinde hem vergi tekniği ve muhasebe tekniği açısından sıkıntıları nedeniyle hem de yıl içerisindeki uygulama zorluğu, meslek mensuplarına bindirdiği yük gereği de uygulanmaması, yıl sonlarında uygulanması ama yıl sonlarında da uygulanırken teknikteki bu hataların da giderilmesi, dolayısıyla herhangi bir kar elde edilmeden varlıkların değerlenmesi sonucunda bir vergi yüküyle karşılaşacak olan durumun ortadan kaldırılması, özetle de bu işin üzerinde daha dikkatlice durulması ve tekrar gözden geçirilip doğru bir zemine oturtulması ile ilgili aslında talepler vardı, uzun süredir oluyordu. Neyse, buna ilişkin tabii iki bin yirmi dört ikinci geçici vergi döneminde de e, uygulanacağı artık kesinleştiği tarihten itibaren, ki Ağustos ayının başlarıydı, yoğun bir şekilde basında veya bir takım mitinglerde dile getirildi ama sadece süre uzatımı yapıldı. İşte on yedisi hafta sonu olduğu için on dokuzuna sarkmıştı. Daha sonra bunu yirmi yedisine e, ertelemişlerdi. İşte zaman darlığı ve yapılabilmesinin zorluğu ile ilgili. E, tabii bu e, gelen talepler, bunların dayanakları falan anlatılınca e, idare de e, bununla ilgili e, artık belli bir düzenleme yapma gereği hissetti ve yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi dört e, Perşembe günüydü sanırım. E, dedi ki biz bunu iki bin yirmi üçteki bir e, ciro sınırına bağlayacağız ve onu da elli milyon lira olarak getirdi ve iki bin yirmi üçün sonunda gelir tablosundaki brüt satışlar toplamı, ki en üstteki tutardır bu, elli milyonun altında kalan mükellefler, ki bir buçuk milyon mükellefi falan denk geldiğini söylediler basında yayınlanan haberlerde. Enflasyon düzeltmesi geçici vergi dönemlerinde yapmayacağı söylendi. İşte onunla ilgili de bir tebliğ taslağı yayınlandı. otuz Ağustos tatili olduğu için resmi gazetede yayınlanmadığından e, bugün yayınlanmadı otuz Ağustos'ta ama otuz bir Ağustos tarihli e, resmi gazetede bu yayınlandı. Şimdi ben kısaca bunun üzerinden e, neler var diye e, şöyle tane tane e, geçmek istiyorum. Özellikle vergi mükellefleri açısından da yasal dayanağı ve konusu nedir diye bir e, açıklama olmuş olsun. Şimdi bu kısa bir tebliğ zaten. İşte birinci maddesinde bu enflasyon düzeltmesinin hangi kanunun hangi maddesi uyarınca yapıldığı anlatılıyor ve iki bin yirmi üç yılında bu enflasyon düzeltmesi yapma şartlarının oluştuğu, dolayısıyla buna bağlı olarak da enflasyon düzeltmesinin yapıldığı anlatılıyor. iki bin yirmi dördün birinci geçici vergi döneminde de enflasyon düzeltmesinin işte yoğunluk gereği ertelendiği, çünkü o sırada iki bin yirmi üç yılının enflasyon düzeltmesiyle uğraşıyordu sektör çok yoğun bir şekilde, yapılmasının ertelendiği söyleniyor. Şimdi de bu tebliğ ile E, yine bu mevzuatın idareye verdiği yetkiye istinaden, bakanlığa verdiği yetkine, yetkiye istinaden enflasyon düzeltmesi kapsamı dahilinde olup, yani enflasyon düzeltmesi yapmak zorunda olup, işte bilanço esasına tabi olduğu için otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihli gelir tablosundaki brüt satışlar toplamı elli milyon liranın altında kalan mükelleflerin iki bin yirmi dört hesap döneminin ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemleri son itibariyle enflasyon düzeltmesi yapmamaları işte bu tebliğin amacıdır diyor. Şimdi burada tabii dördüncü geçici vergi dönemi zaten yok. Bu nedenle e, aslında geçici vergi dönemlerinde uygulanmayacağına, uygulanmayacağından bahsediliyor. E, sadece yıl sonunda uygulanacak deniyor. Dolayısıyla bu tebliğdeki e, tebliğden çıkarımımız aynı zamanda şu olur. Yıl sonunda yine bu uygulanacak anlamına geliyor. Kapsamda olanlar dahilinde. Bu ikinci maddede bu arada şunu söyleyelim, hani bu gelir tablosu brüt satışlar toplamı elli milyon lira diyor. Bundan şunu anlıyoruz. İşte yıllara sar inşaat işi yapan bir firma varsa varsayalım yüz milyon lira fatura kesti ama bunu üç yüz elli hesaba, yani yıllara, gelecek yıllar hak edişlerini attıysa eğer e, onlar yine enflasyon düzeltmesi yapmayacak şeklinde anlaşılıyor veya benzer durumda olup da gelir tablosunda iki bin yirmi satışlarını beyan etmeyenler için de e, satışları elli milyonun e, üzerinde e, olsa dahi bu altındaymış gibi değerlendirilecek diye anlıyoruz. Burada yasal e, zorunluluklardan bahsediliyor ve hangi durumlarda geçici vergi yapılacağı anlatılıyor. İşte bu enflasyonun son üç dönemde yüzde yüz, içinde bulunan hesap döneminde de yüzde ondan fazla olması hali anlatılıyor. Burada bir takım yasal e, şeyler var. Onları geçiyorum şimdi. Şimdi burada da işte yine yukarıda anlattığımız gibi elli milyon e, cironun, ciro demeyelim, brüt satışlar toplamının altında olanların işte şu yetkiye istinaden iki yüz on üç sayılı Vergi Usulü Kanunu mükerrer iki yüz doksan sekiz maddesi diye devam ediyor böyle. E, buradan durdurup okuyabilirsiniz isterseniz veya resmi gazeteden bakabilirsiniz. E, dolayısıyla diyor ki bu eğer iki bin yirmi üç sonundaki gelir tablosundaki bilançonuzda eğer ciron, e, sat-, brüt satışlar toplamınız elli milyon liranın altındaysa siz iki bin yirmi dört geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapmayacaksınız. Buralara bilançoda eklemeyeceksiniz. Şunu anlıyoruz, büyük bir ihtimalle <clears throat> beyanname düzenleme programlarındaki bilançoları da e, doldurma zorunluluğu tabii olmayacak. Artık onu nasıl yapacaklar düzeltme anlamında. Yani doldurulmasa da beyannamesini göndermeyenler için söylüyorum, bu değişiklik tarihine kadar gönderilebilecek beyanname, öyle anlaşılıyor. Tabii altın işiyle ilgilenenlere böyle bir istisna zaten önceden de yoktu. elli milyon liranın üzerinde brüt satışlar toplamı varsa eğer firmanın iki bin yirmi son itibariyle onlar yine ikinci ve üçüncü geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltmesi yapmaya devam edecekler diyor burada.
Ee, sonradan bir bir şey daha söyleyeceğim burayla ilgili. E, bu arada diyor ki eğer e, hani bu tebliğin yayınlandığı tarihe kadar da geçici vergi beyannamelerinizi verdiyseniz, biliyorsunuz geçici vergi beyannamelerinde altı yüz kırk sekiz ve altı yüz elli sekiz hesaplar var. Enflasyon düzeltme karları ve zararları. Dolayısıyla onlar dahil olarak geçici vergi beyannameleri verildi. Bazılarına bundan dolayı ek enflasyon düzeltmesi vergisi çıktı. Bazılarına da e, zarara e, döndü ya da gelir azaltıcı etkisi oldu. İşte bu verenler de e, bu etkiyi e, ortadan kaldıracaklar. Kimler bu? iki bin yirmi üç sonu gelir tablosu brüt satışlar toplamı elli milyon liranın altında olanlar, yani düzeltme beyanı vermek zorunlu. Yani siz diyelim e, beyanname verdiniz ve burada da enflasyon düzeltmesi sizin avantajınız oldu. Verginizi azalttı örneğin. Yok, siz de düzeltme vereceksiniz. Tekrar o farkı sizin için olumlu olsa bile bertaraf edeceksiniz e, ve o ilave farkı ödeyeceksiniz. Yani bu düzeltme de beyannamesi bu tarihe kadar verenler için sadece beyannameler düzeltilecek. Kayıtlarda herhangi bir düzeltme yapılmayacak deniyor. Meslek birlikleri de buna ilişkin bir takım e, itirazları ve yasal dayanaktan yoksun olduğuna dair bir takım açıklamaları var. Onları onların sitelerinden tabii <clears throat> görebiliriz. Dolayısıyla beyannamelerde işte ya K K G olarak ya da zarar olsa dahi indirilecek istisna ve indirimler bölümünün diğer indirimler bölümüne gelir tablosundaki altı yüz kırk sekiz ya da altı yüz elli sekiz hesabı hangisi uyuyorsa onu yazın e, diyorlar. Dolayısıyla siz bunu e, ki en son e, altı Eylül'e kadar uzatılmıştı. Şimdi on üç Eylül'e tekrar uzatıldı düzeltme beyanı verilsin diye. E, bu on üç Eylül'e kadar da e, tebliğ yayın tarihine kadar e, eski haliyle verenler elli milyonun altında cirosu olanlar iki bin yirmi sonu itibariyle düzeltme beyanı e, vermeleri gerekiyor. E, şimdi tabii burada bir sürü yine tekrar ortaya çıkan sorular var. Örneğin işte amaç biraz daha vergi toplamaksa, ki amaç vergi toplamak olmaması lazım. Aslında kanunun amacında da bozulan bilançoların daha böyle okunabilir hale gelmesi vardı. Ama şimdi şöyle bir etki de çok var. Özellikle elli milyon liralık ciron, brüt, brüt satışlar toplamının üstünde olan firmalar büyük firmalar ve bunların ekseriyetinin de öz kaynaklarının güçlü olduğunu görüyoruz. Şimdi öz kaynakları güçlü olan firmalarda zaten bu e, tabii aktiflerden daha fazla ve güçlüyse enflasyon düzeltmesi gider etkisi yaratıyor. Yani dolayısıyla örneğin bir firma elli milyon lira belki kar ediyor. Bunun üzerinden işte yüzde yirmi beş, on iki milyon beş yüz bin lira vergi ödeyecekken öz kaynakları yüksekse, yani sermayesi, sermaye düzeltmesi, olumlu farkları, geçmiş yıl karları vesaire yüksekse bunlar kabaca hiçbir değişiklik olmadığı takdirde iki bin yirmi üçten iki bin yirmi dört Haziran ayına kadar yüzde yirmi civarında bir e, arttırılıyor, düzeltmeye tabi tutuluyor. İşte belki elli milyon lira kar beyan ederken enflasyon düzeltmesinin öz kaynakları güçlü olanlar açısından e, oluşturulan gider etkisi Bunlar da belki elli milyonluk karı işte otuz milyona düşürecek, kırk milyona düşürecek. Dolayısıyla zaten ödenmesi gereken vergiyi de azaltıcı etki yaratacak. E, tabii bunlar, bu beyannameler verildikten sonra e, geçici vergi tahakkuklarında ne gibi değişiklikler olacak ve bunun ilerleyen günlerde e, bu e, geçici vergilerde enflasyon düzeltmesi yapılıp yapılmaması, hatta aslında yıl sonlarında enflasyon düzeltmesi yapılıp yapılmamasına etkisini de e, bakmak lazım. Esasında bu e, bir nevi bir düzeltme işlemi olduğu için bunların tabii vergisiz yapılması e, daha doğru. E, ha tabii bir varlık elden çıkartılırsa, çıkartıldığında belki bunun enflasyon düzeltmesinden kaynaklı kar veya zarar tekrar düşünülebilir ama herhangi bir kayıtlardan çıkartılmadan, bir kar oluşmadan bunları vergilemek veya vergi matrahını azaltıcı etki şeklinde bir kayıt yapıp beyanname vermek ne kadar doğru diye sektör temsilcilerinden yoğun itirazlar var. Bu gelen yorumlar, itirazlardan anlaşılan şu ki gerçekten bu enflasyon düzeltmesiyle ilgili iki bin yirmi sonunda da yapılan, iki bin yirmi dörtteki şu anda olan tartışmalarda da kafa karışıklıkları ve muhasebe vergi tekniği açısından epeyce bir itirazlar var. Bu enflasyon düzeltmesi ile ilgili olan mevzuatın, mevzuattaki değerlemenin, değerlemelerin etkilerinin, gelir etkisi, gider etkisi, vergi etkisi, bunların kapsamlı bir şekilde tekrar değerlendirilmesi ve mükellefi artı veya eksi yönde etkilerinin de hem mükellef nezdinde hem de maliye nezdinde tekrar değerlendirilmesi daha doğrudur diye oldukça yoğun bir yorumlar var. Bu yorumlar akademisyenler tarafından, meslek birlikleri tarafından, meslek mensupları tarafından, yani her kesim tarafından aslında dile getiriliyor. Dolayısıyla öyle görünüyor ki yıl sonuna kadar bu tekrar gözden geçirilecek, bu mevzuatta bir takım düzenlemeler yapılacak. Belki de bunun artı ya da eksi yönde vergili yapılması ortadan kaldırılacak. Belki bu ertelenmiş vergi kavramına tekrar bakmak lazım ya da çok oraları da iyice bulandırmamak, daha da başka iş yükleri çıkartmamak açısından yapılacaksa da öz kaynakları azaltıcı ya da e, arttırıcı etkisiyle işte etkisinin öz kaynaklara konulması, işte varlıklardaki artışın da vergiye etkilememesi gibi bir takım senaryolar üzerinde tekrar düşünülecek ve ona göre de bir takım yeni düzenlemeler yapılacak gibi düşünülüyor ve o yönde yorumlar var.